Herkese merhaba sevgili dostlarım. Ee, benimle uyumlanan bende kalsın, takibe alsın. Bugün aklımdaki kişi an itibariyle ne düşünüyor yapacağız. Burada önemli olan uyarılar sevgili dostlar. Bunu dikkate almanızı çok istiyorum. Evet, aklımdaki kişinin hemen her ikinizin durumuna, psikolojik durumuna bakmak istiyorum. Evet, öncelikle değişmesi gereken durumların varlığını gösteriyor sevgili dostlar. Burada aklımdaki kişiyle ilgili yapılmış olan planlar ayyuka çıkmış şeklinde gösteriyor. Hala onda ısrar ediyorsunuz olarak vermiş burada. Ee, kendi seçiminizi kendiniz yapmanız gerekiyor ki şu an bunu elde edebilmiş olduğunuzu göstermiyor bende ve aklımdaki kişi şu an aile işleriyle veya aile durumlarıyla daha çok ilgileniyor. Burada senin E, kendi alanını koruman çok önemli. Bak, bu kendi alanını korumak nedir biliyor musun? Değişimlere gitme. Aklımdaki kişi için işinden olma, aileni kırma, çevreni kırma, yuvanı bozma şeklinde de ben bunu çeşitlendirebilirim. Bu çok önemli çünkü ailenin sana ihtiyacı var olarak gösteriyor. Onun için aklımdaki kişiye çok uyarak hareket etmen doğru değil. Aklımdaki kişiyle ilgili beklentilerin e, gözüküyor. Zaten beraberliğinde çok ciddi boyutta bir e, dengesizlik oluşmuş. Birbirinize uyum sağlayamamışsınız. Bir iyi bir kötü olmuşsunuz ki hala da seviyorum diyorsunuz. Yani ruh ikizim, gerçek aşkım şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Yine dengesizlik söz konusu. Ve burada aklımdaki kişiyle kendinizi bulmuşsunuz. Yoğun boyutta çekim alanları var. Ara ara da görüşüyorsunuz. Ama burada konuşulan ve verilmiş olan sözlerin yapılmamış olduğunu da net bir şekilde görüyorum sevgili dostlar. Bunun için temkinli davranmakta fayda var. Şimdi kendi seçimini kendin yap. Neden söylüyorum bunu? Aklımdaki kişiden vazgeçme gözükmüyor burada. Ee, onun için hani fedakarlık yapmaktansa kendi seçimini kendin yap. Evet, aklımdaki kişiyle görüşmeye devam et ama alanını bırakma. Bu çok çok önemli. Devam ediyorum. Sizinle ilgili duygu ve düşüncelerine bakıyorum. Evet, o koltuğunu, ailesini korumak derdinde veya bulmuş olduğu alanı, işi koruyor. Bunun için herhangi bir değişime ilerlemeyecek. Yani sizinle ilgili söylemiş olduğu eğer herhangi bir plan varsa bu şu an gerçekleşmeyecek. Boş yere inanmayın. Çünkü ara ara da sizin ona ulaşamamış olduğunuzu da e, gösteriyor. Diyor ki ben duygusal olarak evet sen güzelsin veya senin yanında kendimi huzurlu hissediyorum veya sana emek verdim, seninle devam edeceğim, emeğimsin de diyebilir. Her şey de mümkündür bu konuyla ilgili ama kendi alanını terk etmiyor. Sana duygusal yönden çok fazlasıyla bağlılığı söz konusu değil olarak da göstermiş burada. Bazen ulaşamıyorsunuz sevgili dostlar. Arıyorsunuz, ulaşamıyorsunuz.
Ve kafanızda inanılmaz boyutta şüphesel durumlar söz konusu olarak gösteriyor. Ayrıl, barış, görüş, görüşme bu sistemde var ve e, hayatınızda üçüncü kişiyi de görüyorum bu arada aklımdaki kişiyle ilgili. Belki de onun için diyor ki size düzenini bozma, kendini koru. Aklımdaki kişi de e, gelgitlerle devam edecek ve kendi alanını, kendi hayatını koruyacak. Yani burada o zaman ben şunu anlıyorum ki siz daha çok fedakarsınız. Evet, şimdi diyeceksiniz ki hadi artık düşüncelere gel, düşüncelere gel. Aslında güzel düşünüyor sizinle ilgili, değerli olmuş olduğunuzu düşünüyor. Fakat kendi hayatını daha çok önemsiyor. Bunu da söyleyeyim. E, ara ara sizinle kavga ettiğinde sizi suçluyor. Yalancılıkla da suçluyor. Onu da söyleyeyim. Ee, biraz nedir o duygusal, aranızdaki duygusal ince bağın değişmiş olduğunu ve kopmuş olduğunu da gösteriyor. Peki burada siz ne yapmalısınız? Sonuç ne olmalı? İnanmaya ve güvenmeye ihtiyacınız var ki kendinizi mutlu edin ve gerçekçi hareket edin diyor. Burada gerçeklerle ilerlemeyip hayal dünyasında takılı kalmış olduğunuzu, ona güvenmeyi tercih etmiş olduğunuzu gösteriyor. Ona güvenmektense her şeyden önce olduğu gibi kabul etmenizde fayda var sevgili dostlar. Olduğu gibi kabul ederseniz hayal kırıklığı veya o tarz durumlara meyil vermeyiz ve endişe de duymayız. Çünkü şimdi çevre faktörü de var. Onun çevresinden de çekiniyorsunuz. Dedikodusal durumlar var. Kendi çevrenizde var. Yani e, bu beraberlik aklımdaki kişiyle ilgili durumda verilecek olan karar birçok kişiyi etkiler. Onun için lütfen bu durum stabil kalsın. E, görüşmeleriniz devam, devam ediyor. E, size geldikçe siz kendinizi zafer elde etmiş gibi düşünüyorsunuz. Çünkü gerçekten seviyorsunuz. Bağlısınız olarak göstermiş. Her şeyin hayırlısı olsun. Burada aklımdaki kişi, evet, ara ara action dolusunuz. Ruh ikizi gibi düşünebiliriz bunu. Ama endişelenmeden, kendi hayatınıza zarar vermeden devam etmenizde fayda var diyorum.